Aslında Roshan...
Bir ward var mı? Yok.
Ward yok ya. Çağıralım hemen. Ha.
Smoke'lanalım abi.
Biz burada.
Smoke'u genge atalım bence ya.
Evet, gank atıp ondan sonra Roshan kesersek çok avantajlı duruma geçeriz.
Beni gördüler bu arada.
Evet.
Smoke.
Ward'ları atalım abi.
Hatta Rosh pit'ine girip smoke atalım mı?
Ward
Bait atalım.
Oh yeah, hadi.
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 Rosh pit'ine gir abi. Gel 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 gel.
Go go go. Roş'a giriyoruz.
As.
LOL LOL LOL.
Abi lol ya.
Abi ya, hayatımızın hatasını yaptık ya.
Şaka ya.
Abi adamlar inanmış ya.
Abi o bait fikrini ortaya atan zihniyetinizi
Abi.
Of.
böyle bir şey olamaz ya.
Ne güldüm ya.
GG ya, GG.
Abi.
Yok failiz ya.
Fikir benden çıktı abi, Allah kahretsin.
Felaket ya.
Ah, gömemedim.